Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Symbiote Puzzle Shooting oynayacağız. Yani ben bu oyunu aslında pek de böyle güzel bir oyun değil. Mekanikleri falan da güzel değil. Ama sarıyor. Yani animasyonlarından mı bilmiyorum ama gerçekten niyeyse bu oyun beni bayağı bir sardı. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir oyun ya. Hayır. Yani bu tarz oyunları ben genelde sevmem. Hatta bunlar muhtemelen hazır aset. Ama bilmiyorum. Çok hoşuma gitti bu Venom oyunu. Hatta birkaç tane kostümüm var. Size kostümlerimi göstereyim mi arkadaşlar? Şunu bir evet, max yapalım. Burada e, Common'da bütün kostümlerim var. Normal Venom var. Kar seç miydi neydi? İsmini unuttum bunun. O var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Anti Venom var. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da. Bu bir değişik bir Venom. Bu Spider-Man Venom. Bu en sevdiğim Venom. Yani ismini bilmiyorum bunun da. Bunun da bilmiyorum. Ben buna Şeytan Venom diyorum. Bunun da ismini bilmiyorum. Bunları zaten açmadım. Ama biraz tanesini açmıştım. Yok, açmamışım. <laughs> Neyse oynayalım. Gerçi, bu arada oyunun ismi Symbiote Puzzle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada bu lazerlere değersek canımız gidiyor ve şu mor şeyleri de değersek canımız gidiyor. Oyun bayağı sardı benim yani. Genelde dediğim gibi bu tarz oyunları da hiç sevmem. Ama niyeyse bayağı sardı ya. Bu arada arkadaşlar iki yüz aboneye çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın. iki yüz abone benim için e, çok şey, çok büyük bir başarı olacak. Yani yüze geldik şimdi. Bir de iki yüze gelirsek gerçekten bayağı mutlu olurum. Ben tabii ki sizi şu anda zorlamak diye bir niyetim yok. İşte seven, bu kanalı sevenler abone ol. Olur yani. Ama yani işte dediğim gibi bayağı mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar sizce öyle oyun nasıl? seksen üçüncü seviyedeyiz bu arada. Ben birazcık oynadım da ondan seksen üç. <laughs> Bayağı bir oynadım.
Bu arada yeni filmi de çıkacak Venom'un. Sabırsızlıkla bekliyorum. Gerçekten Venom en sevdiğim serilerden biri. Eskiden bana deseydiniz Venom mu Spider-Man mi? Net Spider-Man derdim ama şu anda Venom abi ya. Şu an Venom daha fazla hoşuma gidiyor. Neden bilmiyorum ama çok daha fazla hoşuma gidiyor. Neyse devam edelim. Oyun nasıl bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Yani ya diyecek pek bir şey bulamıyorum, özür dilerim. <laughs> Ama oyun gerçekten bayağı sarıyor. Arkadaşlar bu arada e, deneminde gel o sorunu bitiyor yani. Artık eskiden geldiğim yere kadar geliyorum. Ya da yok ya, en baştan mı çeksek? Arkadaşlar e, yorumlarda söyleyin. Ben bunu bir shorts'ta da yaparım da. Yorumlarda söyleyin. Dendim beni ilk bölümden başlayarak mı oynayayım yoksa kaldığım bölümden başlayarak mı? Bu niye kal? Ee, bu, bu oyunu neden? Simbiyot oyununu neden? Şeyde oynamadım, en baştan oynamadım diye sorarsanız oyunda böyle en baştan oynama butonu yok. Bu yüzden. Neyse. Ama çok sarmıyor. Çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Ya muhtemelen biliyorum hazır açık ama ben neden hep aynı şeyleri söylüyorum onu da bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar siz, sizin yeni filmde düşünceleriniz neler? Sizce nasıl bir film olacak? Bence bayağı güzel bir film olacak yani. Bu arada doksanıncı seviyeye geliyoruz.
Çok güzel ya. Başka animasyonları da var. Size göstermek istiyorum ama şu an o diğer animasyonları gösteremiyorum. Gerçi bir tane animasyon kaldı gösteremediğim de. Ah! De gösteremediğim animasyon oydu. Şimdi onu da görmüş oldunuz. Ama oyun gerçekten çok güzel ya. Arkadaşlar sizlere bir şey soracağım. iki yüz abone eğer olursak bir kutlama gibi bir şey yapayım mı? Onu da bir söyleyin arkadaşlar ya. Bu arada animasyonlar nerede kaldı diyenler varsa <laughs> e, Monster, yeni bir Monster School animasyonu yapıyorum. Haberiniz olsun. Animasyonlar nerede diyenler için. Trollface animasyonları da gelecek bu arada. O Legendary diyor. Arkadaşlar sizce benim e, ne desem bilmiyorum ya. <laughs> Şimdi sıkılabilirsiniz bu arada. Çok konuşamadığım için diyecek bir şey falan da aklıma gelmiyor yani. Üzgünüm. <laughs> Pek de bir şey diyemiyorum.
Bu bölümü de geçtik. Bu arada dokuz dakika olmuş be. Ne ara dokuz dakika oldu. Neyse. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sizce ee, yeni bir şey videosu gelsin mi? Yeni bir animasyon serisi gelsin mi arkadaşlar? Yani ben yapmayı düşünüyorum. Bir de siz söyleyin. Yeni bir animasyon serisi gelsin mi diye. Anlayalım yani kimin ne istediğini. Dur bir dakika. Hmm, çok iyi oyun ya. Ya muhte neyse bin kere söylediğim şeyi tekrar söylemeyeceğim. İnsanlar bayar. <laughs> Bu arada neredeyse fullüyoruz ha videoda. Bütün her şeyimizi. Arkadaşlar bu arada Street üzerinden yapacağım oyun için çalışıyorum. Hadi ya lazer. Dur.
Bu arada Swamp Attack da gelecek. Bildiğiniz gibi o, o Tift'in bir oyunu. O da o da gelecek yani. Ama Swamp Attack'ı en baştan oynayacağım. Yani yine böyle şey bölümüm kalacak ama videoda en baştan oynayacağım. Oyunu silme diye bir asla niyetim yok. Ama oyunda Swamp Attack da gerçekten güzel oyun. Bu arada ilk oyunun ha. İkinci değil. İkinci de güzel de. Şimdilik birincisini oynuyorum ben. Neyse arkadaşlar, video kaydı bayağı uzamış. Gö- görüşürüz. Bay bay.